Ben Gülçin Çengel, moda tasarım okudum ve onunla beraber aksesuar, endüstriyel tasarım dersleri de aldım. iki bin on üç yılında kendi markamı kurdum ve yaklaşık dört sene kadar prêt-à-porter koleksiyonlar çıkardık ve mağazalarda satışa sunduk koleksiyonları. Daha sonra sürdürülebilirliğin bilincinin oluşması ve aslında benim de bu konuda birazcık daha sanırım duyarlılaşmamla beraber koleksiyonları couture'e çevirdik ve showroom'da kişiye özel hizmet vermeye başladık. Prêt-à-porter koleksiyon yaparken mağazalara her üründen işte sipariş verilen adetlerde üretim yapıyorduk ve tabii bu üretimlerin de hepsi satılmıyor ve bir kısmı mağazalardan geri dönüyor sezon sonunda. Prêt-à-porter koleksiyon hazırlarken her sezon koleksiyon üretiyorduk ve bu koleksiyonları satın almacıların satın almaları doğrultusunda üreterek o adetlerde mağazalarda satışa sunuyorduk. Ve bu koleksiyonların hepsi tabii ki sezon içinde satılmıyor ve geri kalanı tekrar tasarımcıya geri dönüyor sezon sonunda. Tasarımcıya geri dönmese bile markaların elinde kalıyor ürünler ve bu şekilde çok fazla tekstil atığı oluşuyor. Aynı zamanda aslında sadece orada oluşmuyor tekstil atığı. Kumaş üretilirken ya da e, koleksiyon üretim aşamasında da çok fazla atık oluşuyor. Zaten e, tekstil tamamen doğal kaynaklar, enerji ve çok fazla su israfıyla üretilen bir ürün, kumaşlar özellikle. Bununla ilgili okuduğum bir yazıda her sene on bir milyon ton gibi bir tekstil atığının ortaya çıktığı ve tabii ki bunun yanında harcanan enerji ve suyun haddi hesabı yok ve bunun üzerine aslında bir tık daha benim kişisel olarak duyarlılaşmamla beraber couture'e döndü. Couture'de direkt kişiye özel ürün üretiyoruz ve atığı oldukça azaltmış oluyoruz. Prêt-à-porter koleksiyonlarda altı ayda bir yeni koleksiyon üretirken ve sezon sonunda o koleksiyon artık daha fazla satışta tutmazken şu an couture'le beraber sezonsuz bir yaklaşıma gittik. Her sezon yine altı ayda bir, bir kapsül koleksiyon çıkarıyoruz. Ama bunun yanında da önceki sezonların satışına devam ediyoruz. Müşteriler showroom'a geldiklerinde zaten bir koleksiyonla karşılaşmış oluyor. Ve önceki koleksiyonları da genelde sosyal medyadan takip etmiş oluyorlar. Ve showroom'a girdikten sonra o tasarımı giyecekleri etkinliğe uygun olarak ya showroom'dan ürün seçiyoruz ve onu üretiyoruz kişiye özel olarak ya da onun etkinliğine uygun olacak şekilde yeni bir tasarım yapıyoruz. Ve dolayısıyla aslında kişiye özel yaptığımız için de oldukça az bir tekstil atığımız oluşuyor. Müşteriyle beraber oturup ilk görüşmelerimizde etkinliğe ve yapılacak mekana göre bir ortak bir tasarımda buluşuyoruz. Ben birkaç tasarım alternatifi sunuyorum. Ee, Onlardan birisini seçerek üretime başlıyoruz. Normalde hazır giyimde bir marka satış fiyatını baz alıp koyduğu fiyat politikasına göre geriye gidip üretimini ona göre şekillendirirken kutürde ürünün aslında çıktığı fiyata göre satış fiyatını belirleme şansı elde ediyoruz. Ve bu da aslında üretimin bütün ayaklarında kaliteyi elde etmemizi sağlıyor ve daha uzun süre kalıcılığını sağlıyor ürünün. Kullanıcıyla beraber karar verdiğimiz kumaş üzerinden üretim tarafına başlıyoruz ve yaklaşık üç ya da beş prova arasında bitirerek ürünü teslim ediyoruz. Bu provalar genelde şu şekilde şekilleniyor. Kumaşa karar verdikten sonra kalıp sürecine giriyoruz ve kişiye özel olarak kalıp üretimi yapıyoruz. Bunun üzerine bir deneme numunesi çıkarıyoruz ve onun üzerinden prova alıyoruz. Daha sonra işleme, el işçiliği gibi zanaatları kullanarak üretime devam ediyoruz ve genelde en son dikişe girip sonunda da finish işlemeleri ekleniyor ürünün üzerine. Hızlı modada el işi ve işleme açısından çok fazla bir alan yok aslında. Daha makine işi, işlemeler yine yapılıyor ama çok aslında repetitif işler çıkıyor bu tarafta. Ama yavaş modada daha fazla el işi, işçilik ve zanaatın kullanılabileceği bir alan var ve süre olarak da aslında buna daha uygun. Üretim süreleri daha uzun olduğu için ürünlerin ve sezonsuz oldukları için ve fiyatlarda bununla ilgili bir kaygı gütmediği için daha geniş bir alan tanıyor. Her işleme için aslında farklı bir işlemecimiz var ya da zanaatçımız var diyebilirim. Farklı işlemeler için farklı çalıştığımız kişilere gönderiyoruz ve bazı işlemeler üç dört kişi tarafından üç haftada hazırlanabilirken bazıları iki günde de çıkabiliyor tek bir işlemeci tarafından. Üretim sürecinde çıkan kumaş atıklarını da geri dönüşüme kazandırıyoruz. Toplama merkezleri var bunun için. İlk önce aslında çok fazla stok kaldıysa elimizde bunu denemelerde de kullanabiliyoruz zaman zaman ve daha sonrasında bu deneme için yaptığımız ürünlerle beraber, deneme parçalarıyla beraber kalan atık kumaşları geri dönüşüm kumaş toplama firmalarına gönderiyoruz ve onlar kumaşları ipliğe çeviriyorlar. Yani aslında kumaşın içinde polyester varsa polyesterine, doğal elyaf varsa doğal elyafına göre ayırıp onları tekrar e, ipliğe dönüştürüp kumaş üreticilerine tekrar satıyorlar kumaşları. Bu şekilde de kumaşlardan oluşan elimizdeki atıkların hepsini tekrar piyasaya kazandırmış oluyoruz. Koleksiyon hazırlama aşaması aslında katmanlı bir şekilde oluşuyor benim için. Direkt böyle fikir aklıma geliyor ve ondan sonra çiziyorum, sonra kumaş araştırıyoruz ve üretime geçiyoruz gibi bir şey söyleyemem tam olarak. Genelde notlar alıyorum çok fazla. Gittiğim yerlerden, çektiğim fotoğraflardan sürekli arşiv topluyorum ve bir şekilde ya okey hani aslında bunun üzerine bir koleksiyon kurabilirim dediğim anda arşivi tarayıp kumaşlar, malzemeler, daha önce Aklıma gelip de böyle numune yaptırdığım işleme tipleriyle beraber birleştirerek koleksiyonu şekillendirmeye başlıyorum. Koleksiyonu çizim aşamasına başladıktan sonra aslında eş zamanlı olarak numuneleri üretiyoruz. Koleksiyonda baz aldığım tema ile ilgili işleme numuneleri yapıyoruz ya da kalıp numuneleri yapıyoruz ilk önce ve hakikaten benim kafamdaki ya da çizimimdekinin karşılığını bulduktan sonra aslında ben tekrar çizimime dönüp tamamlıyorum çizimlerimi. bin dokuz yüz altmışlarda kişi başı aslında ortalama yirmi beş kıyafet gibi bir tüketim varken yıllık, yıllık ev bütçesinin yüzde onuna falan tekabül ediyormuş aslında bu yirmi beş kıyafetin fiyatı. Günümüzde ise ortalama bir kişi yılda yetmiş yetmiş beş kıyafet alırken yıllık ev bütçesinin yüzde üç buçuğuna tekabül ediyor ve dolayısıyla yani aslında oradaki fiyat farkını biz tamamen çevreye ödetiyoruz. Çünkü daha fazla atık kullanılarak üretiliyor kumaşlar. Daha yüksek adetlerde üretim yapıyor firmalar daha ucuza mal etmek için ve bunların hepsi tamamen moda atığı, kıyafet atığı olarak dünyaya geri dönüyor ve aynı zamanda o kadar bir o kadar da su tüketimi demek, bir o kadar da kimyasal kullanımı demek. Dolayısıyla da aslında yani ben zaten kişisel olarak da hızlı moda markalarından zaten çok uzun süredir alışveriş yapmıyorum ve dolayısıyla bunu aslında kendi markama da taşımak istedim. Business of Fashion'da okuduğum bir makalede Amerika'daki her on moda tüketicisinden bir tanesinin aslında online'da kıyafetini göstermek için satın aldığını okumuştum bir makalede. Ve aslında dijitalleşmeyle beraber ve Metaverse'le beraber buradaki o satın almanın önüne geçileceği ve aslında tüketimin azaltılacağı konuşuluyor şu anda. Metaverse kıyafetlerle ilgili çok fazla platform oluşmaya başladı ve açıkçası ben bunu hızlı giyimin geleceği olarak görüyorum birazcık daha. Ve dolayısıyla aslında yavaş modayı devam ediyoruz. Couture ve sınırlı sayıdaki prêt-à-porter koleksiyonumuzla beraber. Ama bunun yanında daha hızlı tüketim line'ı olarak da Metaverse'ü tercih ediyoruz ve bir sonraki koleksiyonumuzu da zaten Metaverse'te çıkaracağız. Dijitalleşme ve Metaverse sosyalleşme anlamında ne kadar tartışmalı bulunsa da ben aslında tüketim anlamında çok daha iyi bir geleceğe hazırlayacağını düşünüyorum bizi. Çünkü doğal kaynaklar ve enerji tüketimini azaltacağı için ileride çok daha gelişmiş bir alan olarak göreceğiz Metaverse'ü.